Teşekkür ederim Sayın Başkan ve değerli milletvekilleri ve çok değerli bürokratlarımız ve SÜTEK'in değerli yöneticileri ayrıyeten. SÜTEK'e karşı birazcık <laughs> pozitif ayrımcılık gibi oluyor benim yıllarca hizmet verdiğim kurum olarak. Tabii bugün SÜTEK'in bütçesinin buraya gelmesinden çok memnunuz. Geçmiş dönemde 4 bütçeyi birlikte görüşmek zorunda kaldığımız günler yaşadık birkaç ay önce ve bu şekilde merkezi bütçenin içerisine girmesi daha disiplinli bir bütçe anlayışını da getirecektir umarım. Evet, SÜTEK'in bu yıl bütçesi 100 milyon ama SÜTEK'in görevlerine baktığımızda bu topluma çok önemli hizmetler veren bir güzide kurumumuz olduğunu görüyoruz. Sütün ülkede tüm çiftliklerden toplanıp kalite kontrolünün yapılması ve sanayiye ulaştırılması noktasında tabii ki tüketici adına da gıda güvenliği açısından çok ciddi görevleri olan bir kurum süt kurumu. Tabii ki süt kurumunun maliyetleri tamamen dövize endeksli durumdadır ve bütçesinin yarısı da bilindiği gibi yarısından fazlası personel giderlerine gitmektedir. Tabii ki maliyetlerini oluşturan unsurlar, kalite kontrol teskitleri, gerekli çalışmalar hep euro üzerinden şekilleniyor ve bence aslında artık bütçelerin TL üzerinden görüşülmesi çok da anlamlı olmuyor. Çünkü bu yoğun enflasyon döneminde sürekli değer kaybediyor ve SÜTEK gibi nakliye giderleri de çok yoğun olan bir kurumun bütçesinin bugün TL üzerinden konuşulması birazcık farazi ve hayali oluyor. Bu 100 milyonluk bütçenin SÜTEK'in yürüttüğü işlevler açısından yeterli olacağını sanmıyorum. Tabii ki bu noktada SÜTEK hem sanayinin hem üreticinin hem de tüketicinin sigortası durumunda olan bir kurumdur ve kendi döner sermayesi üzerinden topladığı ve pazarladığı süt üzerinden prim alan bir kurumdur. Devletten herhangi bir katkı aldığı da yoktur. Tabii ki süt kurumunun görevleri icabında personel yapısı da çok büyük bir personel yapısı yok.
Bütçede gördüğümüz kadarıyla 13 kişilik bir münhali vardır ve aldığımız duyumlara göre münhallerin tamamının doldurulması gibi bir niyet vardır ki ek bütçede de bu niyetin doğru olmadığını vurgulamıştım. Yine buradan yasada geçtiği üzere her emekliye karşı yıl itibariyle bir kişinin alınması esasıyla hareket edilmesi gerekir. Evet, süt kurumundan son yıllarda birkaç tane emekli verildi. Elbette ki onların yerine alınması, istihdam yapılması gerekiyor. Tabii ki burada liyakat da önemlidir. Ne yazık ki birçok kurumumuza alakasız bir şekilde personel istihdamları devam ediyor ve kurumlarımızın personel yapısı da erozyona uğratılıyor. Bu şekilde kurumların kabiliyetleri de zayıflatılıyor. Bu noktada Sayın Hüseyin Çavuş'un dikkatli ve özenli olmasını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Çünkü birçok kurum gereksiz personel alımlarıyla bugün batma noktasına getirilmiştir ki süt kurumunun da neredeyse yarısı kadar daha bir personel ihtiyacı yoktur. Gerekli yerlere, gerekli ihtiyaca yönelik personel alımı konusunda hassas olmaları gerekir. Tabii ki süt kurumunun çok önemli görevlerinden biri de süt piyasasını düzenleme, fiyat istikrarını sağlama ve tabii ki tüketiciyi de korumadır. Ki bugün baktığımızda süt ve süt ürünlerinin fiyatı ülkemizde oldukça yüksek. Tabii ki süt üreticilerinin de maliyetlerinin katlanarak arttığı bugünlerde ki Tarım Bakanlığı bütçesinde bunları çok ayrıntılı, detaylı bir şekilde görüştük. Elbette üreticinin maliyetler açısından desteklenmesi gerekiyor. Süt üretiminin sürekliliğinin sağlanması gerekiyor. Ama iç piyasada tüketen halkımızın da alım gücünün korunması gerekiyor. Bu noktada süt kurumu süt fiyatlarını belirlerken bir denge unsuru olması, verilen teşviklerle de fiyatların dengelenmesi gerekiyor. Çünkü bugün dünyada yaşanan savaşlarla birlikte ihracat noktalarında da sıkışıklıkların yaşanacağı ve başladığı da ortadadır. Ve bugün ürettiğimiz sütün %50'si civarında, hatta biraz daha fazla ihracata gitmektedir. Ve bu sütün ihraç yollarının kapanması da ciddi bir tehdit oluşturur. Tam da bu noktada Tarım Bakanlığı bütçesinde de girdiğimiz gibi AB ülkelerine pazar konusunda da gerekleri yapmak zorundayız. Dolayısıyla küçükbaş hayvan sütü üretiminin önemine buradan bir kez daha dikkat çekiyorum. Ve Sayın Hüseyin Çavuş'un az önce dediği gibi sütün sanayiye ulaşması noktasında sütün üzerinden teşviklendirmeden de bahsetti. Bu sadece yeterli olmayacaktır. Belki üreticilerle sözleşmeler yapılması gerekecektir. Kulak numarası üzerinden de yapılan destekler var. Yem desteği de var. Burada süt kurumuna sütünü vermek koşuluyla aslında şekillendirilmesi gerekir. Çünkü az önce de bahsettiğim %10 kadar sanayiye ulaşmıyor bu süt demiştim tarım bütçesinde. Bu süt aslında %25'ler civarındadır ama insanlar evlerinde bir şekilde üretim yaparak kullanıyorlar. Tabii süt fiyatları konusunda ve doğrudan gelir desteği konusunda TL'nin değer kaybıyla birlikte bugün 1.80 doğrudan gelir desteği de anlamını yitirdi. Ödemelerin günleri şaştı. Dörtlü hükümet döneminde günü gününe 5'i, 21'i, 20'si ödeme günleriydi. Benim buradan önerim lütfen ödeme günlerinin yeniden takvimlendirilip üreticinin bilgisine sunulması ve buna sadık kalınmasıdır. Çünkü 20'sinde beklenen ödeme 27'sinde 28'ine kadar kayıyor ki bu da üreticilerimizin kendi ödemelerini ve kendi bir sürdürülebilirliğini sağlaması noktasında ciddi sıkıntılar yaşamalarına, çeklerinin dönmesine, ödeme günlerinin gecikmesine ve faiz mükellefiyeti altına girmelerine sebep oluyor. Bu nedenle Tarım Bakanlığı umarım yeni bir takvimlendirme yapar ve sadık kalır bu takvimlendirmeye ve üreticiler nasıl ki 2018'de 19'da gününde ödemeyi bekliyorlardı ve bu konuda hiçbir şüpheleri yoktu. Yine aynı noktaya gelinir. Tabii diğer taraftan dün yapılan açılış Boğaziçi'nde Tarım Bakanlığı bütçesinde de değindim. Tabii ki tesisin hayata geçmesi, kazandırılması çok önemli. Sütün olması durumunda bir anlam ifade edecektir ki bölgede ciddi anlamda süt üretimi azalmış durumdadır. Birçok üretici 2004'lerde başlayan soğuk zincire geçiş sürecinde yavaş yavaş soğuk zincire geçti. Daha sonra bir ara formül bulundu. Küçük Açık süt üreticilerine ve soğutulmuş üretime de geçildi ve iki arada kalan küçük aile işletmeleri, açık süt veren üreticiler de tabii ki fiyat desteğinin artık cazip olmaması ve düşürülmesi gerekiyordu. Bu noktada fiyatı azalttıkça üretimden koptular. Ki 2019'da aslında açık sütten vazgeçilecekken, ki o dönemin Tarım Bakanı Sayın Oğuz'du, bizler Dipkarpaz üzerine bir pilot çalışma hazırlamıştık. Dipkarpaz Kooperatifi ile birlikte açık süt üreticilerinin köyde kurulacak bir merkezi toplama ünitesinde tüm köyün üreticilerinin oraya sütünü getirip numunelerini bırakacağı bir kooperatif olacaktı ve bunun çalışmalarını ben o dönem Süt Kurumu müdürüydüm. Çalışmalarını yaptık, bakanlıkta protokoller imzaladık. Ne yazık ki benden sonraki dönemlerde bu protokol ilerletilmedi. Tabii ki bir vizyon meselesiydi. Küçük üreticiler korunmadı ve hafta sonu Karpaz'da birçok üreticiyle bir araya geldik ve o üreticilerin hepsi üretimden koptu. Yoğun hayvancılık yapılan bölge olan Dipkarpaz'da bugün 1,5 tane hayvan üreticisi kaldı. Küçükbaş üretimi de zaten bir şekilde kendilerinin hellim peynir yapması, evde tüketmeleri, çünkü nakliyeci de kalmadı. Bu noktada aslında o bölge için çok önemliydi. Çünkü kadınların ekonomiye de kazandırılması gerekiyordu. Ağaç altında yaptıkları üretim kooperatifleşerek, kümeleşerek farklı boyutlara getirilebilirdi. Getirilmedi, bitirildi orada hayvancılık. Tabii Sayın Hüseyin Çavuş'un gayretini anlıyorum. Üretimi artırmayı, üreticileri yeniden ayağa kaldırmayı planlıyor. Ama hayvancılık biraz daha farklıdır. Üretimden kopan insanların hayvancılık sektörüne geri dönmeleri çok zor oluyor, hatta imkansız oluyor ki bu noktada birçok insan zaten bugün yaşanan sıkıntılardan dolayı, maliyet artışlarından dolayı, tarımda ciddi devlet politikalarının olmamasından dolayı üretimden her geçen gün kopuyorlar. Et ve süt fiyatları da tavan yapıyor. Tüketiciler de tüketemeyecek noktada oluyor. Tabii süt kurumu açısından tahsilatlar da çok önemlidir. Teminat mektupları da çok önemlidir. Bu noktada üreticilerin sürekli geliri olan tek gelir kaynağı süreklilik arz eden süt olduğu için süt kurumundan satılan her bir litre süt için teminat mektubunun alınması ve bunun garanti altına alınmasının devam edilmesi gerekiyor ki geçmişte biz %100 teminat noktasına gelmiştik. Bugün teminatlarla ilgili son durum nedir Bilmiyorum ama bu çok hassas bir konudur. Çünkü sektördeki bazı aktörler sıkıntıya düşebilir. Az önce saydığım sıkıntılardan dolayı. Evet, ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Tarım bütçesinde de geniş olarak bu konuları konuştuk. Teşekkür eder, saygılar sunarım.